Hepinize selam arkadaşlar, yeni bir G T A beş videosu ile karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyorum derken kırmızı bir markasını bilmiyoruz. Hızlı bir şekilde oyunumuzu tamamen tamam ben tamam ben diyoruz.
Come on, man, let's move.
Hızlı bir şekilde arabamıza binerek görev noktamıza hızlı ve emin adımlarla gidiyoruz efendim. Gitmeden önce tabii ki bu karakterde hiçbir şey yok. Biz diğer karakterimize geçelim. Diğer karakterimize geçerken size lütfen like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Thank you, Michael. Awkward as always.
Evet, Michael ne yapıyor?
Not as awkward as the sex.
Her gördüğümde farklı bir şekilde uğraşıyor.
I really wouldn't remember. Bye now.
Bir şekilde birilerinin ne yaptığını bilmiyoruz. Evet, Michael'ın Michael'dan E S'ye gideceğiz. Ben ondan önce gitmem gerekiyor. Takım elbiseyi H S. Şimdi H S burada bir yerde. Bu H S bayağı bir uzun. H S'ye vardığımızda görüşürüz arkadaşlar.
We still have seats available. Leaving right now, just forty dollars.
Evet, uzun zamandır YouTube'a video yüklemiyorum arkadaşlar. Çünkü Nimo T V'de her gün yayınlar yapıyorum P U B G Mobile ile ilgili. Eğer sizler de P U B G Mobile oynuyorsanız, eğer beni takip etmemi istiyorsanız arkadaşlar, pardon çok özür diliyorum. Eğer beni takip etmek istiyorsanız Nimo T V intikam yazarak takip edebilirsiniz.
Well, you don't see me driving?
Elimden geldiğince hızlı bir şekilde gitmeye çalışıyorum H S'ye doğru. İnşallah H S'ye yakın bir zamanda varacağız. Oyun gerçekten hala çok akıcı, çok güzel. Eğer hala kaç sene sonra oynadım bilmiyorum ama oyun iki bin on dörtte çıktı ve ben kaç sene sonra oynadım? sekiz on seneyi geçti büyük ihtimal. Ne sekiz on? Biz zaten altı sene buradan iki bin yirmi bir. Ne yapıyorum ben? <laughs> O kadar uzun zaman olmuş yani. E S bir an verip varmak istiyoruz. E S şu an sağ tarafta ilerliyor diye gösteriyor. H S, H S. Önümüzdeki H S'ye gideceğiz biz ya. Yakaladık büyük ihtimal. Ya işte de yukarıda. Aynen.
Stop the vehicle!
Durmuyor. Vallahi durmuyor.
Stop right there!
Kargo aracını alacağız da. Vallahi helal olsun. Çok güzel pozisyon. Na, nasıl durduracağız biz bu humaniyi? Şöyle güzel bir taktik yapacağım. Önünü tekrardan kıracağım derken adam bastı gaza gidiyor. Bu arada E S C'ye basarak şu işaretimizi bir kaldıralım. Araba, adam gidiyor, adam gidiyor. Bu kargonun önemi nedir? Ne var acaba bu kargoda bu kadar? Merak ediyorum açıkçası. Yamuk yumuk gidiyor. Takip peşindeyiz. Kobra takibi mübarek. Hızlı bir şekilde şöyle soldan göğüsüne doğru bir çarparsam o bana çarptı vallahi. Helal olsun, helal olsun. Abicim lütfen bir müsaade. Bak önümdeki şu şahsı almam lazım benim. Acilen.
I just want the gas!
Oha. Vallahi silah çıkardı. Kaç. Aa salak ayağa kaydı düştü. Vallahi bu kadar. <laughs> Bu kadar şans. Abicim bu kadar şans derken araba sıkıştı büyük ihtimal. Araba. Araba inşallah bir gün gider. Polislerden bir an evvel kurtulmamız gerekiyor. O halde ne yapıyoruz? Her zaman gibi eğiliyoruz arabanın içinden. Polislerden kurtulmaya çalışıyoruz. Şu otoparka girersem sağda bir kırmızı otopark var. Otobüs önüme kırıyorlar lan. Polisler ne kadar yardımcı millet. Bu lan yanlış yerden gittim. Allah kahretmesin. Çek. Oradan. Ne var bunun içinde? Bu kargonun içinde ne var? Geliyorlar mı? Vallahi geliyorlar. Polislerin aracı da on numara. on numara geliyorlar. Hala geliyor. Ah. Vallahi şuradan bir giriş buldum abicim. Şu tünelden, gizli tünelden. Büyük ihtimal resim değildir bu. Hani üç D resimler yapıyorlar ya. Oh vallahi çok güzel. Çok güzel. Akla gelinmeyecek bir şekilde bina yükümü kullandım.
Vallahi bin I Q. Burada biraz bekleyelim. Polisler bir geçsin. Hala polisler geçmedi. Bir iş. Evet, şu an polisler gitti arkadaşlar. Bir biz bir Spiderman yerden neresi lan burası böyle? Çok güzel yerler lan. Önden görelim biz biraz daha. Vallahi tünelin içinden sıyrılıp gidiyoruz bakalım da. Şöyle ön taraftan. Konuşma. Kargo getirdiğimizde daha ne be-, beğeniyorsunuz? Buna nasıl çıkacağız? Oha oha yuh yuh. Evet. Burası nasıl bir yer ben de bilmiyorum da. Şu an harita bozulmuş durumda. Durumda. İnşallah çıkışını bulacağız buranın. Önümüze tır ya da ve benzeri bir şekilde bir şeyler gelmemesini umut ediyorum derken hızlı bir şekilde dışarıya doğru adımımızı attık. Evet, elli dört beş elli beş metre. Vallahi güzel taktik yaptık ha, helal olsun. Bu taktiği arkadaşlar lütfen bir like atmayı unutmayın. Yalnız arabanın var ya, bak postu çıktı arabanın var ya, orada taklamakla attık ya. Hala oyunu bilmiyorum valla. Çünkü fazla oynamıyorum ben. Hah, tamam. Şuradan sağa girelim. Aracımızı teslim edelim arkadaşlar.
Çok güzel, çok güzel. Buradan şöyle içeri sızdık. Buraya koyduk. Ne ezdik biz bilmiyorum. Lester arıyor bizi. Lester takım elbiseci arıyor.
Hey, Lest, I got the good night gas.
Hayır.
That's everything we need.
Kes.
I'll put out word that the score's ready to go.
Hediye kutun mu geldi? Bir şeyler diyor. Evet. Enter'a tıklayalım. Ve Daniel Bros arkadaşlar diye bir Lester'ın dükkanı. Terzi dükkanı.
Now, we all know why we're here.
Bir şeyler üstümüze giydik.
We've got a store to take.
Ne olduğuna bakalım.
Plan is simple, elegant.
Vay, aynı şey gibi. Şu
Listen to Lester. Pay attention to the information.
maskeleri giyen var ya, Boxstar'cılar. Evet.
Frank, you're with me. Paige, you're in the truck with the bikes.
Frank, hadi bakalım hızlı bir şekilde gidiyoruz.
Gus, Kareem, you got the van.
Neydi ya? Bir tane vardı, unuttum ben ismini.
See you on Little Portola, people. Initials only from here on out.
Onlara benziyoruz aynı. Ha, bu araba değil mi? Ne bileyim oğlum, üstümüzde Boxstar yazıyor. Ben o araba zannettim ya.
I'm driving. No discussion.
Bak. İnecek misiniz? Biz gidiyoruz o zaman.
All right, you got it down?
I got it.
Because you use too much gas on these guys, you'll kill them.
Well, shit, don't blame me the way these canisters is mixed.
Sen çekil kardeşim, hadi bakalım.
Just be careful.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Yeah, okay.
Onlar konuşa dursun, biz de yerimize varalım.
Listen, I stuck my neck out for you here.
Man, you don't need to tell me that shit again.
I got faith in you, F, but you're unproven.
Unproven? For real. So I didn't prove myself when I jumped off the back of that yacht on the highway, huh?
Şimdi aklıma geldi arkadaşlar. Düşündüm, La Casa de Papel. Evet, La Casa de Papel miydi neydi?
Yeah, but these guys don't know you.
Öyle bir şey vardı.
They see some gangbanger with a happy trigger finger. They got money and their freedom on the line.
Onlar gibi olmuşuz aynen.
I ain't gonna fuck this up, man.
Good. I got enough shit to worry about.
Başta buldum.
What's fucking with you, man?
La Casa de Papel ekibi.
I'm going over things in my head, you know? I mean, I laid out for a gunman and a hacker, but the driver I chose ain't getting much of a share.
Shit, if you worrying about underpaying people, man, worry about underpaying me.
Bir saniye.
Hey, you gotta work your way up to a decent cut, kid.
Çek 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 çek.
These guys are being paid what they're worth based on past performances, I guess.
But the driver performances wasn't really that hot? Great.
Listen, he got us bikes today, and he'll be leading you out of the area, so I'm hoping he's
Dude,
Oha, arabanın
undervalued.
I'm in the car.
üstünü açmış, görmedim. Aa, şu an tanıdık geldi.
All right, this is it up there.
Daha önce buraya gelmiştik. Buradan e, inciler falan filan vardı.
There's a way through the site up to the roof.
Fotoğraflar, resimler çekmiştik.
Man, we went over this.
Burası o herhalde.
I'm cool.
All right, when the gas is in the ventilation system, give us the word.
Aynen aynen. Burası orası.
For sure, man. I got it.
Ana bu Michael'mış.
Excuse me! Exterminator!
Görev başladı büyük ihtimal. Yani buradan gireceğiz. Anladım ben.
Hey, there ain't no one around.
That suits us. Come on, get up to the roof.
Bu Michael mı lan? Vay Michael, sen zengin olursun ama Franklin zengini değil mi? Şimdi
Hey, shoot!
çekilin kuşlar.
İnşallah doğru yere çıkmışımdır. Allah cezanı vermesin.
Almost there.
We're in position, waiting on your signal.
Just gotta get where I can throw this.
What's taking you?
Hold on.
Şunun üstüne çıkacağız büyük ihtimal. Ya ne yapıyorsun Michael sen? Haydi bakalım.
I got an angle.
Oy oy. Tamam, silahımızı aldık. Şimdi şuraya bir yere çıkacağız herhalde. Buradan mı? Nereden çıkacağız? Bilmiyoruz daha. Anam. Kafa yedik valla. Silahla ne işe yarıyor silah? Evet, güzel bir soru. Aa, sis. B ise gaz.
Man, I overthrew it.
How you doing up there?
Hey, man, two seconds.
Bak, oraya bizi boşuna çıkarttırmamız şimdi. Sesi yanlış yaptık. Kusura bakmayın, şimdi biz zehirleneceğiz büyük ihtimal. Ya yapma şunu. Buraya ya oğlum. Hassas hayatlar gerçekten çok kötü şu an. Tamam. Onun içine atacağız bu sisi.
Shit, not quite.
Girmedi mi lan?
Damn, missed.
Bakayım. Girdi gibi herhalde. Ben girdiğini hissettim ama girmemiş büyük ihtimal.
We're waiting on you.
Sit tight.
Nasıl çıkacağız buraya şimdi ya? Güzel bir soru ya. Dur. Abim ne yapacağız biz burada? Ne yapacağız? Ne yapabiliriz?
Aha. Sürünebilir miyiz? Abi ne yapacağız anlamadım ki. Brief'tir, brief, get cover, three. Allah tırmanır zannettiydim ama bu tırmanmaz. Dur çık bir son kez bir daha yapacağız inşallah.
Hey, kid.
The cops. Allah'ım oyunu boşa verdik. Enter enter evet, hiçbir şey anlamadım şu an. Çözeceğiz inşallah.
Hello? Exterminators here! Hey, there ain't no one around.
Anladım.
That suits us. Come on, get up to the roof.
Hadi bakalım aslan parçası. Buraları büyük ihtimal keserim arkadaşlar.
Almost there.
We're in position, waiting on your signal.
Just gotta get where I can throw this.
What's taking you?
Man, just give me a minute. I got an angle.
Aa tamam. Gaze'i seçti.
Damn, not yet.
İçine at ses.
Shit, too far.
Ha tamam.
Get in there. That was it. They going out.
Şimdi ee,
Do you love
Well, I, I love her a lot.
içerideki hepsi de bayılacak bir şeyler olacak.
I just, I wasn't thinking it was.
Şimdi Allah anladı bak. It İçeri gaz giriyor.
Think about it like this. I mean, I always say that. <sighs> I told him to fix that goddamn A C.
What's going on?
Oh.
Let's go. Go, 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 go!
Give me the loot, bro.
I've been able to get you around a minute and a half before the alarm will reset itself.
Ne kadar alabilirsem alalım.
ninety seconds? All right, that's why we pay you what we do. Hey, we got more than enough time to clean these people out.
Allah Allah Allah.
Let's do it.
one twenty remaining.
Grabbing what I can, Holmes.
Let's go, let's go!
Okay, come on.
Keep it up. Keep moving quick.
Oha vurgun yaptık vallahi bak of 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 of.
You're doing great.
How you doing over there? This better not be paste. They got nice stones in this joint.
A minute left.
Alabildiğimizi alalım vallahi. Of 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 of.
How we doing? How we doing?
Keep it up.
I'm on it, Holmes.
fifty seconds.
Abi kır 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 ne kadar var kır malzemeleri kır abi hepsini al.
Nice work, man. There's a reason you're paid what you're paid.
Üf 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 üf.
Here we go.
Dolara bak dolara bak.
Let's go. Let's go.
Hadi hadi gidelim hadi gidelim diyor.
forty seconds.
All right, we're running out of time. We gotta step it up if we're gonna hit the target. Hey, we hit our target. Let's see how high we can go.
Half a minute left.
We're on the clock.
Grabbing what I can, Holmes.
Uy.
All right, we cleaned them out. Let's get out of here.
beş milyon T L'lik vurgun yaptık vallahi billahi.
twenty seconds.
Yo, so for the last time, move it.
Man, get the fuck out my face. Oh.
You forget a thousand things every day.
Allah.
Let's go, come on.
Kaç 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 kaç.
Stick to me, people. Here we go.
Abi şu an beş milyon T L'miz var.
Hey, ain't the driver meant to be telling us where to go?
beş yıldızlı polis var.
I could do with some damn warnings before we turn.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Adam başı aldık çantaları gidiyoruz. Adam başı dört kişiyiz. dört milyon T L'ye yakın aldı. Birisi az para aldı büyük ihtimal. O da herhalde benimdir.
Oh. Shut up.
Allah.
Kareem, you the driver? Shit, where we going?
Ekip geliyor. Ekip geliyor. Çık, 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 çık.
Oh. I could do with some directions, Kareem.
Uh. Aynen benim bir girdiğim yerde ben, ben hop anama Allah cezanı vermesin.
Put your headlights on, it's dark in here.
Yine abicim. Lan benim ne oluyor orada? Beni bekleyin gençler.
Keep going, okay? Yeah. Shit, man, there's a split. I don't know.
Hadi bakalım ırdı kırıklar.
What the fuck? My bike don't like this mud.
Vay yavrum vay.
Hey, Kareem, these the wrong bikes to be using down here. Could you have got us some scramblers?
You asked for bikes. I got fast bikes.
Bas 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 bas.
No one said scramblers.
beş milyon T L'lik vurgun yaptık, duramayız. Aha.
I don't know where the fuck we're going. Ah!
Öf öf be. Oynuyoruz bu oyunu ya. Allah.
Through here, maybe.
beş milyon T L'lik vurgun nedir arkadaşlar? Şu an beş milyon T L var. beş milyon T L almış.
The truck better be here.
Hop.
I hope this is the exit we're after.
Bike team, the plan hasn't worked. Cops are waiting for you.
Şöyle güzel uçuyor valla. Ben bu space'e bayılıyorum.
In the L S River. We're here, but be ready.
Vay be.
Shit, they all over us.
Hang in there, boys. I got this covered.
Hey, fuck, fuck.
Keep driving. The bull bars on this truck should help us with the cops.
They got us. This is over. Fuck, man, can you get them off us? Up there, roadblock. Go to the left bank of the river. Cops, they're waiting for us.
Hadi gençler öne kaçın kaçın kaç. Abi ekibe bak be.
I should charge more for getting involved in police chases.
La Casa de Papel değil de ne pek.
We need to go. We need to go. We need to go.
When you go. Bro hemen çıkacak bro.
Dude, this is it. This bike gon' kill up. Back across the other side, right.
<sighs> Looks clear to me.
Vay.
Fine work, boss.
Aynen canım, aynen güzelim.
All right, we're clear of the cops for right now. Let's stop at the end of the river and we'll get the bikes into the truck.
Bas gaza bas. Evet abi, polisler gitti arkadaşlar. Polisler gitti.
F, let's do this.
Let's do this. Vay, aklı görüyorsunuz mu gençler?
Lester's around the corner at the...
Oh, fuck, man.
Adamlar.
Oh, shit, sorry.
I thought I was gonna be stuck to that bike.
Yeah, I thought you were gonna be stuck under a cop car.
They gotta be more dudes waiting around that way.
Akla bak be. beş milyon T L dolarlık vurgun.
We did not just get away with that shit, did we?
You know what? I think we did.
Ah, man.
Oh yeah, we did it, baby!
Kimin aklına gelirdi be?
We did it!
Fuck.
All in a day's work, homies.
You guys gotta join my herd.
I won't say it went off without a hitch, but it went off.
Haydi bakalım. İyileştirin adam maçı.
All right, people, We need to split up. They're gonna be looking for
Güzel oldu. Güzel aldık. Güzel operasyondu. İlk başta anlayamadık ama. Sonra ya has the pass the jewel strop job dükkanı bizim meslek. Burası unicorn. Ne oldu?
I don't care if you got money now. Don't you get it? That ain't what I was looking for.
Buraları geçelim.
Not then, not now, not ever.
I know it ain't important. Just let me take you somewhere nice, all right?
Where are you? Uh, are you in a strip club?
Ne oluyor?
Grow up. Stop looking for the easy way.
Tanisha, I gotta go, all right? Uh, I- I'ma change, I promise.
Oğlum sen evli değil misin?
You won't even recognize me.
Neyse arkadaşlar, sonunu
What's the fucking increase peace?
evet.
Let violence cease.
Para hakkı yerleştir. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Lütfen like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.